Hepinize merhaba arkadaşlar. Evimize ilk gelen kedimiz tırmığımızın 4 sene falan oldu. Onun ilk kaydetmeye başladığım videosundan büyüklüğüne kadar montajlama uğraşacağım. Sepetle eve mi çıkmadı? Köpeklere kafamı tutmadı. Çok çılgın, deli dolu bir kedi. Yani çok da sevimli, çok da tatlı. Bakalım nasıl olacak? Ben de merak ediyorum.
Gel savaşacağız gel. Gel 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 gel. Senin arpan fazla gelmiş. He? Arpa mı? Köfteler mi fazla geldi? Enerjin fazla. Savaşacaksın mı? Sana diyorum. Savaşalım mı? He? Savaşmak ister misin? He? Hadi. Evet. Bugünkü işimiz sinek koşturmak. Heh. Yalnız bir yerlerini yıkma silah yakalayacağım diye. Tamam. Hadi bakayım televizyona <laughs> bir aşağı. Geldin mi? Ha Zeytin? Ha seni bir saat seslendim lan. Ha Zeytin getir. Ha. Ha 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 göster zeytini. Oğlum <laughs> çok hızlısın. Seni çok kötü sopalarlar. Eyvah. Yarın aman görmesin. Oylu boylu <laughs> ayar seni. O saksıyı düşürürsün. Askeri yapıyorum. Çok kötü başını ağrır Tırmık. Evet, bugün Tırmık yeni bir eğlence bulmuş. Balon. Az sonra patlayabilir. Hadi bakayım patlat bakayım onu da zıplayabileceğini Tırmık. Evet, şimdi tırmığa eşarp takmayı deneyeceğiz. Tırmık az sakin ol bakayım oğlum. Şöyle gözlerini de patlatmışsın ama eşarp takılacak gibi durmuyor. Dur bakayım az sakin Tırmık. Tırmık bana bak bakayım. Dur. Isırma abayı. Tırmık. Ağzını da açık ama oğlum. Ağzın hep açık. Bak bunu bak böyle hanım hanımcık olacak. <laughs> Tırmık böyle yapacağız. <laughs> Aman oğlum sen çok tehlikelisin. Tamam bıraktık takmıyoruz. Tırmığı sepetten araba yaptık. Kendi biniyor. Ondan sonra da gidiyor. Atla. Atla atla atla. Hadi Tırmık. Hadi gidiyoruz ama. He he. Hadi. Gidiyoruz. Tutun ipe. Oğlum sizin arabanız devriliyor.
Uyusun da büyüsün tırmık nenni nenni nenni. Biz araba temizleme uğraşıyoruz. Tamam. Bak tırmığın yaptıklarına bak. Bir de hoşuna gidiyor. Bir de hoşuna gidiyor tırmık. Oğlum ne yaptın baksana. Ayak izlerine bak. Bak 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 çocuk uğraşıp duruyor bak. Çocuk şu anda bagajda. Bagajı temizleme uğraşıyor. Tırmık da arabanın içine girmiş. Her yerde gezinmiş değil. Ve şimdi buraya yatmış. He, ne yaptın tırmık? Ah, oh, vallahi keyfe bak. Temizle de ben batıracağım de. Ben batıracağım de. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bizim buzdolabı. İçinde sürpriz yumurta var diyeceğim. İçinde tırmık var. <laughs> Tırmık oğlum donacaksın ya. Evet, bugün tırmığın dişlerini inceliyoruz. Biraz sert bakıyor ama inşallah incelettirecek. Yalnız dişler çok harika. Evet, ilaçlarımız geliyor.
Annemiş benim aşkım ilacı. Kusura bakma oğlum.
Ama hasta oldun. Çok kızıyorsun. Gözlere bak gözler. Ama oğlum hastasın. Çok sokak delisi oldun. Hep sokağa çıkmak istiyorsun. Daha yeni geldin oğlum. Karar vereceksin. Ya sokak kedisi olacaksın ya ev kedisi. İkisi bir yerde olmaz. Atla bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Tırmık sokaktan geldi. Karşılaştık sokaktaydı. Şimdi içeri giriyoruz. Küçük Tırmık da içeride, bakalım ne yapacaklar. Akşam karşılaşmalar oldu tabii. Biraz karşılaşmadan uzak tuttuk. Değil mi? Gel bakalım çıkalım bakalım. Bir şey yapmak yok. Siz kardeşsiniz. Ha? Evet, şu anda kapıdan içeri girdik. Tırmığımız burada. Küçük tırmığımız da burada. Bak büyük tırmık geldi. Kendine dikkat et. Şşt, kabarıyor.